Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doldurma yapıyoruz.
Neyli doldurma yapıyorsun?
Çilekli doldurma.
Evet, malzemelerini say bakayım.
Çilek, yoğurt bir bardak, çikolata, krem şanti.
Çilek, yoğurt, bir de krem şanti, çikolata. Önce e, karışımımızı hazırlayalım.
Evet.
E, o, şimdi önce çilekleri koyacağız.
Yaşasın ben de koyacağım.
Bu çileklerin hepsini koyalım. Bu arada çileklerimiz donduruldu. Bir akşam, e, dün akşam dondurduk. 5 dakika beklettik tezgahta. Yoğurt koyacağız bir bardak.
Ha, Onları da koyacağım.
Evet. Bir bardak da yoğurt. Ondan sonra
Ben koyayım onu.
tamam.
Hepsini koyacağım.
Ah, evet hepsini koy ama dökmeden koy. Bir pakette krem şanti koyuyoruz.
Hepsini.
Evet. Dökmeden. Aferin. Şöyle kaşıkla arayı açalım. Tamam. Şu kaşıkla arayı açacağız şimdi. Rahat çevrilsin diye.
Ben de yapayım. Ben de yapayım.
Tamam, kapağını örtelim.
Onu ben çalıştıracağım.
Tamam, sen çalıştır.
Yaşasın.
Bir dakika.
Nerede? Nereye basacağım? Bu mu bu mu?
Şuraya basabilirsin. Evet. Çok güzel oluyor. <laughs> Rengini verdi. Harikasın. Evet arkadaşlar Hiranur bugün çilekli doldurma yapıyor. Çok istediler bu videoyu çekmeyi. İnşallah tadı da güzel olur.
Bugün havada güneşli tam bir doldurmalıktı.
Evet, iki tane kardeşi ve kendisi yapıyor, kendisine yapıyor. İki tane de kuzenine yapıyor Hiranur bugün. Dörtlü kalıplara koyacağız. Yarın ne yapacağım?
Yarın.
Yarın da muzlu yapacağız.
Mutlu.
Evet. Havalar artık ısındı. Her gün doldurma yapacağız.
Arkadaşlar bu arada videomuz tam başlamadan e, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Tam başlama.
Bu videomuzu yorumlara açık bırakacağız. Yorumlarınızı bize yazabilirsiniz. Bir sonraki hangi videoları istiyorsanız istek videolarınızı da yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet.
Neyli doldurma yapmamızı da istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Her şeyi yaparım sizin için.
Ona göre biz de size göre yaparız.
Evet arkadaşlar.
Evet. Bu arada rengini aldı doldurmamız. Çırp iyice biraz daha çırpılsın. Bir karış, kaşıkla karıştıralım mı bir kere?
Bir bakalım kıvamına.
Tamam. Kıvamına bir bakalım Hiranur.
Bence kıvamına bakalım kıvamı nasıl
Ben çıkarayım.
Bir dakika.
olmuş.
Aa çok soğuk.
Oo harika olmuş.
Oh çok katı olmuş, güzel olmuş.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Tadına bakayım mı? Tadına Bakayım şöyle.
Hadi parmakla bakayım.
Birazdan
<laughs> Harika görünüyor arkadaşlar. Gerçekten dondurma gibi oldu.
Hira tadı nasıl?
Biraz
Tam doldurma tadı.
ciddi misin?
Şimdi bile aynı dondurma gibi duruyor baksana.
Hayır doldur.
Gerçekten ciddi arkadaşlar. Ben de ilk defa deniyorum çocuklarımla birlikte.
Anne. Bir de donör bir tane daha yiyeyim.
Evet. Çok da yani güzel oldu.
Hira dondurmandan ben de yemek istiyorum.
Kıvamı tam.
Benim bile canım çekti gerçekten.
Yani Hiranur artık hepimize vermek zorundasın. Biraz daha çırpalım mı yengesi?
Bence hadi. İyi görünüyor. İyi değil mi?
İyi mi sence?
Hira güzelce tekrar bir çırp son defa.
Bir tekrar çırpalım.
Sonra şu güzel kalıplarımıza dolduralım ve şeklini alsın. Bir güzel yiyelim.
Hiranur ben devam edeyim mi?
Hayır ben yapacağım.
Tamam hadi sen yap. Hiranur tekrar malzemeleri say arkadaşlarına.
Yoğurt, çilek.
Çilek ama bir, e, bir gece önceden donduruyoruz çileklerimizi.
Evet sonra yoğurt, çikolata,
Bir bardak yoğurt. E, Ondan sonra e, bir paket krem şanti. Onları iyice de çırpıyoruz rondoda.
kura, çikolata.
Çikolatayı en son.
Çikolata en son.
Onu en son yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Tamam bence kalıplara koyalım artık Hiranur.
Evde bulunabilecek malzemeler bence hani
Aynen.
Bir dakika.
Aynen.
yapılabilir. Hiranur bence de yeter kalıplara boşalt istiyorsan annenle.
Evet kalıplara boşaltalım anneciğim.
Annenle birlikte dökmeden boşaltın.
Harika görünüyor yengesi.
Anne ben boşaltabilir miyim?
Gerçekten harika görünüyor. Tamam bir tane ben boşaltayım anneciğim.
Hira gerçekten kıvam, kıvamı harika.
Kıvamı tam. Kıvamı tam.
Şimdi bunun donmasını nasıl bekleyeceksin acaba?
Tamam. Din don.
Arkadaşlar bence artık hazır doldurma almayın.
Ya da
Evinizde kendinize temiz temiz yapın. Biraz fazla mı koydum yengesi?
Evet, biraz fazla oldu.
biraz fazla. Onu ben yiyeyim.
Onu sen ye yeme.
Hem ev yapımı daha sağlıklı, daha güzel.
Aynen. Aynen öyle arkadaşlar.
Of ya. Canım çok çekti.
En azından içine neler koyduğumuzu bile biliyoruz.
Anne hani ben koyacaktım?
Tabii canım. Tamam ben şimdi bunu koyuyorum. İki tanesini de sen koy. Bu arada hangi kuzenlerine vereceksin? İsimlerini say bakalım.
Yakup Cesur.
Evet başka? Öbürlerine vermeyecek misin?
Yakup Cesur. He Rabiş.
Meryem, Asel.
Rabiş. Rabiş gelince ona yapalım.
Tamam Rabiş'e de vereceğiz. Ama Büşra yengen de istiyor.
Ona yok.
Bana ver bence.
Aa,
O benim kuzenim değil.
Ben çünkü gördüm ama diğerleri görmedi. Diğerleri yemeyebilir.
evet. Aynen.
Hayır. O videoda
Sen şimdi gel Hiranur.
Hira, Hira, ben seni kandıracağım.
Hadi bir tane sen doldur anneciğim.
Bu dondurmalar donduğu zaman götüreceğim evde hepsini yiyeceğim.
Anneciğim kaşığa çok az doldur. Çok az doldur. Yavaş yavaş koy. Aferin sana.
En iyisi ben Hira'yı kandırıp donduktan sonra götüreyim eve de bir güzel afiyetle yiyeyim.
Hayır. Dolabın önünde ben beklerim.
Ve bir yarım saat bekletmesi yeterli herhalde yenge söyle mi?
Hayır, sen bana vermezsin değil mi? Kıvamına bakarız. Yarım saat bekletiriz. Bakarız çıkartırız bir tanesini.
Evet.
Donmuşsa hani güzelce. Çok çok buz yapmaya da gerek yok.
Ondan sonra çikolataya batıracağız.
Çikolata
Evet sonra çikolataya bandıracağız.
Evet.
Anne bir
Hiranur.
Çikolatalı.
tanesini bir tanesini çikolataya bandırma.
Neden?
Onu ben böyle patlatmak.
Tamam olur. Tamam şimdi kalıplarını getir anneciğim. Bunu da öbür kalıba boşaltırız.
Aa,
Önce bu önce bu kalıbı göstereceğiz arkadaşlarımıza. Evet.
o o şey balık.
Harika.
Bunu ben koyacağım.
Tamam. Tamam koy anneciğim.
Kaplumbağa.
Çok bastırmadan yavrum. Aferin sana.
Köpek. Ben sen bunu çok doldurmuştum.
Evet. Harikasın. Olsun önemli değil.
Kelebek. Kelebeği ben diyeceğim.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi dondurucuya atacağız. Bir yarım saat kadar bekleteceğiz dondurucuda.
Evet Hira dolabı aç bakalım.
Evet arkadaşlar şimdi
Dondurmamızı biz dolaba attık. Sırada çikolatalarımızı.
şimdi çikolatamı minik minik e, doğrayıp bunun içine koyacağım ve o, e, su buharında herhalde bir şey de eriteceğiz.
Evet.
Eriteceğiz.
Evet bu arada çikolatamızı eritmeye çalışacağız.
Yardımcı olayım mı anneciğim sana?
Hayır.
İstemez misin? Bir tanesini sen yap, bir tanesini ben yapayım.
Demem. Tamam bunu sen.
Tamam.
Annene bak annen nasıl yapıyor.
Bu arada arkadaşlar e, bardağımızı küçük seçtik. Çünkü çikolatalar eridiği için çok azalıyor. Ve doldurma kalıplarımız tam bu bardağın içine giriyor.
Zaten iki paket kullanıyoruz çikolata.
Aynen.
Hepsini kullanacağız.
Aynen öyle. Şöyle anneciğim.
Öyle.
Evet. Bence şunu eritelim. Erittikten sonra bunları koyalım. Öyle değil mi Büşra yengesi?
Evet bence de eridikten sonra zaten azalacak.
Evet.
Direkt çökecek.
Aynen.
Sonra ilave edersin Hiracığım.
Çöktüğü için. Hiracım da çikolataları bu arada götürüyor. Evet.
Hadi hemen eritmeye başlayalım Hira.
Evet suyumuzu hazırlayalım.
Evet arkadaşlar şimdi suyumuzu dolduruyorum.
Evet yarıya kadar anneciğim.
Yarıya kadar.
Buhar yapacağız onu çikolatayı eritmek için. Yeterli bence. Şunu şöyle.
Bence biraz daha katsın içine. Hira biraz daha kat.
Kat hadi birazcık daha. Evet yeterli. Şunu böyle koyacağız üstüne arkadaşlar.
Şimdi ocağa alacağız.
Tüple koyacağız. Evet getir anneciğim.
Evet ocağın altını yakalım Hiracığım. Düşürme düşürürsen yazık olur çikolatalara.
Şöyle anneciğim. Evet. Şimdi suyumuz böyle kaynadıkça buharında çok çikolatalarımız eriyecek.
Sen bırak bırak.
Tamam anneciğim ama dikkat et.
Evet arkadaşlar çikolatamızın erimesini beklerken bence bir kahveyi hak ettik biz.
Anne o kahveyi de ben yapayım.
Yok canım.
Hiranur'un annesi bize bu arada Türk kahvesi yapıyor. Keyifle balkonda içelim.
Hak ettik.
Hak ettik bence değil mi Hiranur?
Bence de Hiranur hak ettik biz artık bir kahveyi.
Evet sen dondurma yiyeceksin. Biz de kahvemizi içeceğiz.
Kahvemizi içeceğiz.
Ama dondurmalarını alabilirim senden gizlice.
Hayır.
Evet.
Hepsini yiyeceğim sen görürsün.
Biraz daha ısınsın eritmeye baş erimeye başlayacak.
Evet arkadaşlar. Çikolatamız eridi.
Evet kıvamını aldı. Birazdan dondurmalarımızı alacağız buzluktan ve bandıracağız değil mi Hira? Bir bakayım ben de çikolatanın kıvamına. Bana verir misin kaşığı? Bakalım. Bakın çok güzel akışkan olmuş.
Harika olmuş. Hiranur dil çıkartıyor bile.
Hira dilini de yiyecek bak. Çek o dilini oradan. Dilini keserim bak. Evet çok güzel olmuş kıvamını.
Evet Hiranur şimdi doldurmalarını çıkart anneciğim.
Evet şimdi sıra dondurmalarımızı çıkartacağız dolaptan.
Arkadaşlar sonunda doldurmamızı alacağım dolaptan.
Hadi çıkart bakalım doldurmanı.
Diğerlerini de çıkarayım mı anne?
Hayır hayır onlar kalsın. Bunu deneyelim önce. Evet. Yavaş yavaş çıkartmaya çalış. Çıkmıyor mu?
Çubuğunu çıkardım.
Öbürlerini bir dene.
Donmamış mı Hira? Donmuş gibi görünüyor.
Donmamış.
Annem bence bir çıkartsın. Sen çıkartamadın.
Bir ben yardımcı olayım.
Dur anne bunu sakın.
Hayır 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 hayır. Öyle bir şey yapma ver.
Bakalım çıkacak mı?
Maalesef.
Donmamış mı tam?
Ama bayağı oldu. Kaç saat dinlendirdik?
3 saat var.
Evet. Maalesef. Arkadaşlar biz hüsrana uğradık.
Allah'ım ya.
Nasıl yapalım?
Donmamış galiba.
Şunu alalım.
Nasıl yapalım şimdi bunu? Bence yengesi biz bunları bir tabağa alalım.
Evet donmamış zaten.
Evet.
Çubuk çıkıyor içinden.
Aa.
Aynen. Biz bunları bir tabağa alalım.
Güzel bir evet.
Ondan sonra güzel bir süsleyelim. Çikolatamızı üstüne koyalım. Ondan sonra kuplu, kuplu bardaklarımıza koyalım.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar biz bunları boşaltmak zorunda kaldık. Çünkü çıkartamadık biz bunları kalıptan.
Evet. Kaşıklarımız olduğu gibi elimize geldi.
Aynen öyle Hiranur. Mecburen böyle yapmak zorundayız anneciğim.
Al.
Şimdi güzel bir sunum yapacağız sizlere.
Evet.
Anne ben diğerlerini.
Ama bundan ama bundan daha güzel bir sunum yapacağız değil mi kızım?
Evet. Anne bunu ben çıkarayım ikisini.
Tamam, çıkart.
Bırak. Bırak.
Çıkart düzgün bir şekilde. Al çıkart bakalım. Daha güzel yapacağız. Söz veriyorum. Evet.
Ama doldurmazın tadı kesin çok güzel.
Evet, tadına söz yok. Tadı harika. Ama kalıptan çıkaramadık maalesef. Evet, biraz hızlı olalım. Çok yavaşsın, çok yavaş. Ben yardım edeyim mi? Yardım edeyim istersen anneciğim. Ver bakalım.
Ama tadı güzel değil mi yengesi?
Evet tadı çok güzeldi. Tadı çok güzeldi.
Oraya al anneciğim.
Şansımıza maalesef tam donmadı. 3 saatte beklettik biz buzlukta.
Maalesef.
Şimdi dondurma kaşığımızla.
Şimdi şöyle bir kaşık aldık arkadaşlar.
Evet.
Onu ben yapayım.
Hiranur gel anneciğim.
Ben yapayım.
Tamam al. Ama önce ben sana bir tane göstereyim. Şöyle çikolata doldurma topları yapacağız şu şekil anneciğim.
Evet.
Ondan sonra şu kuplara boşaltacağız. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Evet.
Çok güzel göründü. Baksana Hira.
Arkadaşlar. Nasıl ama?
Çok güzel göründü gerçekten.
Vallahi.
Şahane görünüyor Hira. Pembe pembe dondurma yaptık.
Bence bu şekil daha güzel oldu.
Pembiş pembiş.
Aa, Üç tane.
Öyle değil mi yengesi?
Bir tanesine üç tane.
Evet, çok güzel oldu.
Tamam. 3 top yapacağız. 3 top. Şöyle alıyoruz.
Sonra da bırakıyoruz.
Şöyle.
Anne diğerini ben yapacaktım.
Dur anneciğim yapacağız. Arkadaşlar şunu da şu şekil yapıyoruz. Ondan sonra çikolatamızı damlatıyoruz üzerine. Şu şekil arkadaşlar.
Çok güzel, efsane bir görüntü oldu.
Harika olmadı mı?
Evet, çok güzel oldu.
Anne böyle değil mi?
Evet anneciğim.
Çok güzel oldu.
Hiranur bakar mısın?
Hira bak çok güzel oldu değil mi?
Ah, aa!
Tadına bakmak ister misin anneciğim?
Erittiğimiz çikolatayı da üzerine döktük.
Ben kendi yaptığımın tadına bakarım. Olur mu?
Ben senin yerinde olsam bunun tadına bakarım. Bol çikolatalı. Arkadaşlar nasıl oldu ama?
Harika oldu.
Hiranur sen göster bir anneciğim.
Hira bak çok güzel oldu. Bak bence şahane oldu.
Koyayım mı anne?
Elindeki topu bence boşalt yoksa yere dökülecek.
Anne ama ben koyacağım.
Hemen şöyle yapıyoruz.
Ben koyayım son topu.
Tamam anneciğim.
Son top benim.
Tamam bunu da yapayım anneciğim ben.
Bence bir dahakine külah alalım.
Onu ben boşalt.
Bence de bir dahakine külahlı yapalım.
Külahta.
Daha hoş olur, daha güzel olur hem.
Evet.
Anne onu ben boşaltayım lütfen.
Şu şekil arkadaşlar.
Bir dahakine arkadaşlar külah alacağız ve dondurma toplarımızı külahımızın üstüne koyacağız.
Merhaba Hira.
Ama şahane olmadı mı?
Evet şahane oldu.
Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Harika oldu bence. Evet. Üzerine fıstık damlatırız. Yengesi şöyle al bakalım.
Harika oldu.
Çikolatamız da dondu.
Evet çok güzel oldu.
Bravo.
Enfes oldu Hira. Bir an önce tadına bakmak gerek.
Evet Hira. Evet tadına bakmak ister misin anneciğim?
Evet. Doldurma kaşığımı da aldım.
Evet arkadaşlar şimdi Hira tadına bakacak.
Evet.
Videomuzun sonuna doğru da geliyoruz.
Aa, çikolata.
Hiracığım tadına bak bakayım güzel mi? Çikolatalı taraftan ye bence.
Evet.
Çikolatayla birlikte tadına bak.
Çikolatamız güzel dondu.
Çikolata donmuş ya Hira alamadı.
Oo, kalıp gibi çıktı. Dur anneciğim dur.
Aa, nasıl oldu?
Dondurmayla birlikte al.
Evet anneciğim.
Dondurmayla beraber bak bakayım tadına.
Şu şekil.
Allah döktüm ben. Ne sakar olduk bugün.
Nasıl?
Nasıl?
O.
Kaç puan veriyorsun? 10 puan mı veriyorsun?
Yok olmuş.
Evet, sen de annesi tadına bak bakayım.
Ben de bakıyorum tadına.
Hmm.
Evet, bakalım Hiracığım annen kaç puan verecek? Nasılmış tadı?
Hmm.
Harika olmuş değil mi?
Güzelmiş. Anne benim doğduma kaşımı nereden aldın?
Arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş tavsiye ediyorum.
Evet, siz de evde yapabilirsiniz.
Sadece tek sıkıntımız kalıptan çıkmamasıydı. Ama harika olmuş. Gerçekten bu tarifi deneyin.
Evet, Hira bayıla bayıla yiyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, tarifi zaten videoda var.
Hadi kuzenlerinle beraber yiyin.
Evde yapmak isterseniz siz de deneyebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Hoşçakalın.